Tam olarak hatırlamıyorum ben zaten sahanın içinde. En son ambulansta gözlerimi açtığımda gördüm yani birkaç bir şey. Onun harici hiçbir şey yok bende. Sadece hakem, maçın hakemi sanırım kurtarmış hayatımı. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Onur Bingöl'müş sanırım adı.
Dil kaçmaları futbolcularda genelde oluyorsunuz, biliyorsunuz dünyanın her yerinde oluyor. Ama masörlerin oradan koşması veya doktorların koşması, yetişmesi burada çok bir zaman kaybı oluyor. Burada da oluyor ama hakem çok tecrübeli bir hakemimiz. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Hemen orada müdahale etmesi sonucunda hiç sağlık ekiplerinin gelmesine gerek kalmadan dili hemen kendisi çıkarttı. Yani burada da federasyonun bence hakemlere ve futbolculara da bu dil kaçmasından ilgili bilinçli bir eğitim vermesi gerekiyor. Bu çok önemli. Aslında bugünkü olay resmen böyle eğitimin ne kadar önemli olduğunu ve sadece sağlık ekiplerini beklemeden daha iyi şeyler olması gerektiğini söylüyor. Ben de çok mutluyum. Oyuncumuzun çok şükür sağlık durumu iyi. Ama tamamen bu hakem kardeşimizin ilk müdahalesinin sayesinde oldu. Buradan hepimizin çok ders çıkartması gerekiyor.